Merhaba sevgili gönül dostları, Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz hepiniz. on iki on sekiz Mayıs haftasında Dolunay'ın da yaşanacağı, şöyle aslında önemli kopuşların da yaşanacağı, kararların da alınacağı bir haftaya hoş geldiniz diyebilirim. Ve özellikle bu haftaya başladığımızda sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlarla başlayalım. Bu hafta sizin üzerinizde enerjiler nasıl olacak? Özellikle Dolunay çok yoğun bir şekilde hayatınızın hangi alanını etkileyecek ve siz hangi alanlarda bitişler ya da başlangıçlar ya da tamamlanmalar yaşıyor olacaksınız. Bunu hep birlikte detaylarıyla görüyor olacağız. Lütfen videoya odaklanınız ve uyumlanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, sizler de hoş geldiniz. Kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Benim rehberliğimde bir nebze de olsa hayatınızdaki bazı noktaları çözebilirsiniz ve ilerleyebilirsiniz. Ayrıca beğenilerinizi, yorumlarınızı ve paylaşımlarınızı kanala bırakmanız için de ayrıca teşekkür ediyorum sizlere. Ve alver dengesini koruyan herkese, desteklerini esirgemeyen herkese de yürekten teşekkürler. Destekleriniz, takipleriniz çok önemli. Evet, sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar. Bakalım bu on iki on sekiz Mayıs haftası Dolunay'ın tam iliklerinize kadar enerjilerini hissedeceğiniz hafta size neler getirecek, neleri netleştirecek, neleri gösterecek, hangi alanda görmek istenen gösterilecek bakalım. Şimdi düşen kartımızla başlayalım. Sevgili koçlar, bir yeni niyet belirleyeceksiniz bu hafta açıkçası. Ee, bazılarınız için kendi hayatıyla ilgili daha önceden tasarladığı bir niyetini ortaya koymak ve bu yolda ilerleme düşünceleri var olurken açıkçası bu hafta böyle ufak tefek bir yerlere seyahatler, elinize geçen bir parayı bir yerde değerlendirme isteği, arazi konularının gündeme gelmesi, kendi hayatınızla ilgili etap etap ilerleyeceğiniz bir sürecin başlayacağı bir hafta olacak sizin adınıza. Daha mantıklı, daha akıllı, daha böyle bir şekilde kendini güvende hissedercesine adım atacağınız bir haber. Bir de Bir kişiden bir haber gelecek size. Bu e, toprağa dayalı olan bir yerle ilgili de olabilir. Toprak grubu olan bir kişiden de gelebilir bu haber ayrıca. Ve buradan gelecek olan kişi belki de size bir para getirecek, para verecek. Ve siz o parayla hayatınızla ilgili bir girişimde bulunacaksınız. Elinizde bir maddi kaynağınız varsa bu maddi kaynağı daha sağlam adımlarla atmak üzere, e, topraktan var olan konular üzerine, ev, arsa, araziler üzerine yönlendirmek gibi bir yatırım yönelime var aslında hayatınızda. Akıllıca bir yatırıma yönelmem ve paramı doğru yerde değerlendirmem lazım diyeceksiniz bu haftada. Gelecek konuları gündeminizde olacak. Kova burcu olan etrafınızda birileri ya da ailenizde varsa bu kişi sizin geleceğinize yön verebilir, bir pusula görevi de görebilir görünüyor. Ayrıca hayatınızla ilgili ileriki dönemle ilgili bir adım atacaksınız. Bu adımınız daha parlak fikirleri üretmenizle birlikte yol alabileceğinizi gösteriyor. Gelecek şekillenirken işte nerede yaşayacağım, ne iş yapacağım ya da nereden para kazanacağım diye düşüneceksiniz. Ama birdenbire ya gelen bir fikri işinize uygulayacaksınız ya da dediğim gibi belki de bir kişi size ön ayak olacak ve önünüz açılacak, gideceğiniz yolda belirlenecek gibi rotanız çiziliyor diyebilirim açıkçası bu hafta sizin adınıza. Yurt dışı konuları bazılarınız için gündeminde olacak görünüyor. Gitmek istediği bir yer varsa orayla ilgili araştırmalar da yapabilir. Ee, kırk küsur yaşlarında olan Kova burcu bir tanıdığınız varsa bu kişinin belki de kendi geleceğiyle ilgili bir ana tema sizin hayatınızda dönüp dolaşabilir bazılarınız açısından. İnternet ve sosyal medyanın hayatınızda varoluşu, onun üzerinden para kazanma isteği, işini oraya taşımak gibi duygu düşünceler de açıkçası yer alacak hayatında. Kendin için zararlı olan ve sana zararı dokunan e, duygu durumlarının içerisinden sıyrılmak isteyeceksin. Kafanı toparlamak isteyeceksin. Seni ne dengesizliğe sürüklüyor ya da duygu düşünce durumlarını dalgalandıran nedir? Hayatında toksik bir ilişki mi var? Toksik bir durum mu var? Ya da bir şekilde aslına bakacak olursan e, değerli olanı belirleyeceksin bu hafta. Senin için asıl hedef, asıl amaç, asıl değerli olan nedir? Bu kadar dengesizlik içerisinden sıyrılmak ve kendi belirlediğin zararlı aslında gördüğün alışkanlıklarını da terk etmek isteyeceksin.
İlahi adalet tecelli ediyor. Hukuki anlamda hakkını aradığın bir konu mevcut ise e, resmi makamlarda senin için şöyle bir durum söz konusu olacak. Aslında hakkını arama yönteminde belki de yanlış metotları uyguluyorsun e, ve e, buradaki fikrini değiştirebilirsin. Daha değerli bir metot sergileyebilirsin. Adli konular, belediye, noter, tapu, mahkeme, vize konuları, konsolosluk konuları hayatınızda olurken kullandığın üslubun hiçbir kapı açamadığını fark edip biraz daha terazi özellikleri gösterip diksiyonuna dikkat edip bazılarınız kırıcı konuşmalardan vazgeçip duygu seline kapılmayıp mantıklı hareket edip özellikle ve özellikle tatlı dille, güler yüzle ve politik davranarak bazı haklarını elde edebileceğini anlayacak. Bazılarınız için ise mahkeme sonuçları vardır. Bunlar elinize ulaşabilir. Ee, bazılarınız için yargı sürecinde işleyen bir iş vardır. Onun içerisinde sizin bir vazgeçişiniz de gerçekleşebilir. Ee, hak edişinizle ilgili bir durum söz konusu olacak. Aslında e, hak etmediğiniz bazı durumlar var hayatınızda. İşte bunları belirleyeceksiniz ve bunlardan uzaklaşacaksınız çoğunuz. Özellikle bu hafta gerçekten önemli olarak size zarar veren tespit ediliyor, değerli olanı anlıyorsunuz ve o anlamda da hayatınızda dengeye kavuşuyorsunuz. Daha adil davranmak sizin tamam mottonuz olabilir ama adil olarak hakkını ararken belki de uyguladığın bir metodun yanlış olduğunu fark edeceksin ve orada hayatına denge gelecek. Özellikle sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçların bu hafta kova ve terazi konularının ya da kova ve terazi ile belki yükselenin ya da ay burcun ya da ailende böyle birileri var. Bir şekilde bu konuların hayatına geleceğini ya da bu kişilerin senin hayatında bazı şeyleri doğru görmeni sağlayacağını gösteriyor. Ee, bakalım başka hangi enerjiler var? Sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçların on iki on sekiz Mayıs haftasında Dolunay'ın kuvvetli enerjileri. Bu dolunay inanılmaz derecede hem yıkıcı hem yapıcı bir dolunay olduğu için daha başka hangi enerjiler içerisinde olacaksınız? Hep birlikte görmeye devam edelim. Şimdi geçmişi şöyle bir düşüneceksin bu hafta, anılara seyahat edeceksin. Geçmişinle belki de hesaplaşman gerekebilir. Ya da bir şekilde geçmişe çok mu saplandın kaldın? Geçmişi çok mu özlüyorsun? Geçmiş konulardan mı özgürleşemiyorsun? İşte bunu da aslında bu hafta başından itibaren düşünüyor olacaksın hayatında.
Şimdi bir dilek dilemişsin, gönülden ve yürekten dileğin kabul olacak. Geçen haftanın biliyorsun ki Hıdrellez haftasının açılımında da e, yaşanacakları anlatmıştım. Eğer izlediysen, izlemediysen hem o videoyu da izleyebilirsin bundan sonra. Bu arada Mayıs ayı ile ilgili genel bir açılım yaptım. Çok güzel bir Mayıs ayı. Lütfen o da kanalımda, onu da izle. Dileklerin kabul oluyor. Yani yeni dilekler dilemelisin. Açıkçası geçmişten beri hayalin olan, isteğin olan, dileğin olan bir şey gerçekleşecek. Ve sen böylelikle diyeceksin ki gerçekten anılarımda yaşattığım ya da ulaşmak istediğim, geçmişte dilediğim bir dilek vardı. Belki de onu unuttun sen ama bu hafta aktif olacak ve dileğine kavuşuyor olacaksın. Şimdi bir içine kapanacaksın. Sessizlik süreci demiştim ya size. Düşüneceksiniz, taşınacaksınız hayatınızda ne gerekli, ne gereksiz, ne size toksik hayat sağlıyor, ne düzene götürüyor. Bu arada duygu seli yaşattıran nedir? Daha iyiye götürecek olan nedir? Şöyle bir düşünme süreci içerisinde olacaksınız. Kafanızı dinlemek üzere evinize, hanenize ya da güvendiğiniz bir yere çekilebilirsiniz. Burada kendinizi güvende hissettiğiniz alan içerisinde düşünüp taşınacaksınız. Hayatınızla ilgili en değerli olana karar vereceksiniz bu hafta. Ve asıl olan nedir? Gerçek olan nedir? İlahi adaletin tecelli edeceği bazı konularda e, kandırıldığınız olayları öğrenebilirsiniz. Adalet tecelli edebilir. E, bazı şeyler e, ters düz edilebilir. E, bazı durumlar bitebilir. Bir şeylerin göründüğü gibi olup olmadığını anlama durumunuz oluşabilir. İç dünyanız dış dünyanıza çıkabilir. İçte beslenen duygularla dışta gösterilen duygular aynı mı, eşit mi, değil mi? Bu konular hayatınızda olacak. Özellikle sevgili koçlar bu hafta bir de hayatın diğer yönünden mi baksam ya da karşı tarafa geçsem, karşı tarafın bakış açısıyla mı yaklaşsam diye düşünecekler bu hafta. Biraz daha farklı açıdan yaklaşmak, işte hayatı ters düz etmek sana yeni bir bakış açısı da getirebilir. Bunu bu hafta düşüneceksin enine boyuna açıkçası. Adil davrandım mı yoksa adaletsiz mi davrandım? Ya da dengeyi nerede kuramadım, kaçırdım? İşte bunları da düşüneceksin bir taraftan. Aşk hayatında on iki on sekiz Mayıs haftasında sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar artık bakalım hangi mesajı alacaksınız görünüyor. Bazı kırmızı işaretler var ilişkilerde dikkat edilmesi gerekenler. Bu kiminiz için hassas olduğunuz konuların belirlenmesi, geçmişten gelen ilişkide yaşadığınız bir problemi belki de hiç görmediniz, görmezden geldiniz. Yine tekrar böyle bir durum oluşabilir.
Sizin için uygun olmayan durumu kendini göstermiştir. Siz görmemezlikten gelmişsinizdir ilişki hayatınızda. Lütfen kırmızı işaretler, yani bu sizin çizginiz olabilir. Aslında bu da bir uyarı olabilir. İlişki içerisinde özellikle bu yeni haftada sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, lütfen işaretleri iyi takip ediniz. Bu işaretler bu ilişkinin size uygun olup olmadığını da belirliyor olacak. Bunları görmezden gelirseniz sonra ilişkilerde problemler doğabilir. Zamanında bu işaretleri görmediysen işte bu hafta son bir kez bu işaretler sana gösterilecek ve sen burada bu işaretlere dikkat kesileceksin. Senin için neyin önemli olduğunu anlayacaksın açıkçası. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle geleceğiniz şekilleniyor bakın. Size zararlı olan bazı şeylerden artık uzaklaşacaksınız. Yani toksik olan her şeyin içerisinden çıkacaksınız. Böylelikle hayatınız dengeye kavuşacak. Size zarar veren öfkeniz mi, ani kararınız mı, düşünmeden aldığınız kararlar mı? Ya da bir şekilde hayatla ilgili bayağı bir aslında önümüzdeki hafta düşüneceksiniz. Bir dileğiniz kabul olduğunda, işte bu dilekte yerine geldiğinde düşünme süreciniz başlayacak. Gerçekte aslında ben neye yanlış bakış açısı sergiledim ve doğru bakış açısıyla yürüseydim neler olurdu diye düşüneceksiniz. Aşk hayatınızda da özellikle işaretlere bu yeni haftada çok dikkat kesilmeniz gerekiyor sizin adınıza. Ve diyoruz ki kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.